Açtı galiba da adamın ismi. Tamam, aldım bunu da. Lan ne alaka? Bir dakika, alacağım bunu. Oy, gerçek misin? Lan diyeceğim de botçuklar oraya çıkamaz ki. Tamam, yedi. Bir daha yedi. Ama yeter artık, öl ya. Sonunda ölebildin kardeşim ya. Sonunda ya. Nereye gidiyorsun kral? Dur yerinde. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yeni bir PUBG videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir işimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle şuradan hemen bir hızlıca gireceğim arkadaşlar. Orada bir S12K gördüm. Şöyle hemen bir hızlı bir şey alalım arkadaşlar. Şurada da Scar var. Gelenler var mı? Bir dakika. Sanki buradan biri çıkacak da. Aşağı inmişler. Aşağı inmişler arkadaşlar. Ama buradan çıkacak önümden. Lan yok, altta lan adam. Bir dakika arkadaşlar, sakin olalım. Sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz dedim mi? Lan. Lan ne yapıyor bunlar? Adamlar delirmiş ya. Geliyor. Tamam, biri gitti. O kaskı aldım, çok güzel. Geliyor valla. Bomba çekecektim. Bomba fake'i de. Tamam, çok güzel. Aldım onları. Şöyle hemen çekiyorum. Çektim arkadaşlar bunları. Bir dakika, biri daha geliyor. Şimdi o bot olabilir. Çünkü genellikle dışarılardan bot geliyor. Paraşüt sesi gelmedi ama gerçek olabilir. S12K'nın mermisini toplayacağım arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Bu tarafta bir yerde de. Aha, dışarıdan bir ses geliyor. Ön tarafta biri vardı da onun nerede olduğunu bilmiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şu tarafa bakacağım. Bir dakika, onu gördüm de ön tarafta biri olabilir. Alacağım o zaman bunu. Alamayacakmışım. Bir dakika. Şöyle geliyor da pompalı çektim. Nerede bu adam? Aha. Botçuk arkadaş. Severiz botçukları. Bonus killlerimiz. Kancamız da yok. Yandık. Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir duracağım da arkadaşlar. Çatıya mı çıksam aslında? Şuradan göremez mi? Allah, tren de çağırdılar. Açıkta duruyorum lan. Alamadım lan. O ne? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hemen bir yukarı doğru çıkıyorum. Önde olabilir adam. Nerede lan bu? Şuradan bir loot alacağım da. Oğlum ne ara çağırdınız ya? Ne aceleniz var sizin? Bir dakika, şuradan atladım. Aha.
Bir dakika oğlum, çekemedim. Rock mu diyordu onun ismi? Taştı galiba ismi ne? Bir dakika. Taştı galiba da adamın ismi. Tamam, aldım bunu da. Çok güzel bir 1 vs 2 arkadaşlar. Tamam, içeri bize kaldı. Çok şükür diyorum ve şuradan hemen bir devam ediyorum arkadaşlar. Bana buradan neyi vereceksin? M4 AVM mi? Uy arkadaşlar. Bu demek ki vuruşlarımız çıkıyor. Bir dakika, o ne lan? Alacağım bunu. Lan yatacağım. Tamam, çok güzel. Aldım arkadaşlar onu. Şöyle hemen bir 5 puan paramız da geldi. Orada bir bug'imiz var. Bence oraya doğru gidelim. O da arkada birini gördüm. O ne? Bir dakika. Bir tane sprey atacağım. Gerçek lan bu. Oğlum bu gerçek de galiba. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Arkadan da biri sıktı. Hocam pusucu mu gerçek mi bilmiyorum ama bir dakika. O bir daha ses versin bana. Kardeşim bir daha ses ver de yerini tamamen öğrenelim. Nerede lan bu adam? Sıktı. Oğlum adam. Aa kardeşim yerini söyledim bize. Hayatını kaybetti, sana söyleyeyim. Şuradan çıkış olsun. Allah, çıkış da yok. Çıkış da yok. Yandık, bir dakika. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Şuradan bir girdim. Adam üstte. Eleman üstte de sıkacak bana. Ay dur dur, sıkma. Allah dur kardeş. Kardeş dur. Lan oyunda dondu. Sıkma. Tamam tamam, kurtardık kurtardık. Sen nereden sıktın? Ha, yerini de gördüm. Yerini gördüm. Kardeşim bana öyle bir sprey attın ki. Ben de sana aynısını atmaya çalışacağım. Güzelce göster ya, bir AVM sıkacağım da. Aha. Lan oğlum var ya. Bak tam sıkacaktım, kaçtı ama. Bak bu genellikle oluyor bende. Ama inşallah çıkacaksın oradan. O evden inşallah çıkacaksın. Ya arkadaşlar. Ya çıkmıyor. Bak bana bunu yaptırma. Şu oynayacağım şu. Lan hayır. Hayır. Allah. Can yok. Can yok. Canım bir. Oğlum tamam tamam. Sen iyi oynuyorsun. Dur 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 dur. Sakiniz. Ama bana bunu yaptırmayacaktın. Arkadaşlar Titan arkadaşım var bir tane. Ya illa ki oyna diyor Titan'la. Geliyorum lan az önce. Az önce bug'dan dolayı vurdu. Şu sağ tarafta şey oldu. Gel lan buraya. Kapının önünü kapatsam aslında nasıl olur diyeceğim de. Şöyle alacağım. Oğlum sen niye çıkmıyorsun oradan?
Adam delirmiş ya. Galax 33. Bu nasıl isim lan? Bir dakika. Solda bunun ismini görmüştüm. Uzi ile de. Şöyle arkadaşlar. OMP aug oynuyormuş. Bir dakika. Mermimi topluyorum. Bak bak bak. Yeni tutamağı buldum. Yeni tutamağımızı buldum arkadaşlar. Ya bu tutamak efsane ya. Mis gibi dedim ve adam sesi geldi. Arka taraftan geldi. Bir dakika. Arkadaşlar o arkada biri vardı da. Biz o zaman hemen buradan gidelim. Lan o ses ne? Bir dakika. Bakacağım arkadaşlar. Aha gördüm. Gördüm. Lan bunlar ne? Lan motormuş. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya iki kişi? Bir dakika sprey atacağım yeni tutamakla. Ama inşallah öleceksiniz. Ya oğlum ölmüyorsunuz. Lan ne alaka? Ne alaka lan? Ya ölmedi adam ya. Bu maçta bir şike var arkadaşlar. Vallahi ölmüyorlar. Benim sorunum değil. M4'te de bir sorun olabilir. Bir dakika. Adamı gördüm. Tamam siz o evde durduysanız benim için sorun yok ama. Oo Titan da var. Titan var, oynayabilirim Titan. Aha gördüm. Dur lan. Bir dakika. Sıkacaktı da. Dur. Dur bir dakika yerinde. Ben sana yerinde dur dedim zaten. Çok teşekkür ederim yerinde durduğun için. Bir molotof. Bir dakika. Yanar o. Bir dakika. Aha tamam. Killimiz geldi. O zaman ben Titan arkadaşımı çektim. Şöyle sıkıyorum sana. Hadi. Hadi oğlum. Uğraştırma beni. Uğraştırma. Zıplayacağım. Hasar gitmedi. Oğlum. Yemiyor lan. Aha köşede. Köşede o. Lan kaçtı. Kaçtı ya adama bak. Oğlum nerede bu? Lan adam yok. Motor patladı adam. Aha. Tam yerini biliyorum. Ya oğlum yeter artık ya. Oğlum sen de osandım ya. Lan bir türlü ölmüyorsun oğlum. Sonunda öldün ya. Sonunda öldün. Arkadan birileri sıkıyor. Botçuklar galiba adam. Sonunda öldürebildik ya. Yordu vallahi adam. Görürsem direkt alacağım da arkadaşlar. Bir dakika. Üstte birini gördüm de. Allah iki kişi. Aha. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Aldım onu. Ya bu yeni tutamak çok iyi arkadaşlar. İnşallah gitmez. Dipçik miydi, tutamak mıydı bilmiyorum. Bazen kafam karışıyor da. Şurada bir tane daha sprey atalım. Tamam çok güzel arkadaşlar. Spreyimizi attık. Bir dakika bir ses var. Bu ne lan? Burada bir adam var. Kim o? Botçuk olabilir. Aha. Tamam botçukmuş arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle buggy'mizle gidelim arkadaşlar. Ama şuradan gidiyorum. Hadi bakayım gidelim.
Lan oğlum ne yaptım? Aa oğlum ne yaptım ya? Adam var. Botçuk var, bir dakika. Alacaktım. Gel bakayım. Hepsi senin yüzünden lan. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizim Titan'ımız var. Titan'ımızla gideriz. Şöyle gidelim. Arkadaşlar bir maçta MK istemiştik. MK istediğimizde bize AVM amr vermişti. Bu sefer FAMAS istiyorum lan. FAMAS istiyorum. Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. FAMAS istiyorum lan ben. FAMAS istiyorum. Lan oğlum. Oy oğlum ne alaka? Bak amr, P90 veya diğer silahlardan istediğim zaman bunlar hiçbir zaman çıkmıyor. Ben bundan sonra MK, FAMAS sonra neydi lan başka? İsmini unuttum da neyse arkadaşlar, onlardan birini isteriz. İyi iyi valla. Normalde istesek çıkmaz yani. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Hemen buradan gidelim. Aha, biri sıktı. Hocam kim sıktı ya? Bir dakika. Bakacağım buradan da. Oğlum o ne? Lan ne alaka? Bir dakika, alacağım bunu. Oy, Rock, bunu vurmuştuk. Bunu vurmuştuk, hatırlıyorum. Bir dakika. Tamam, kilimizi de çektik arkadaşlar. Çok güzel. Oğlum o develer ne? Lan deve diyorum, titanlar ne? Kardeşim yerinde dur. Bak ne güzel bakıyor. Dur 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 dur. Oy o ne? Oğlum var ya, AVM'yi seviyorum ya. Yemin ediyorum AVM'yi seviyorum. Oğlum bir dakika. Arkadan kim sıkıyor? Neredesin kral? Neredesin? Göster de AVM seni vurmak istiyor. Hatta ben vurmak istiyorum. Ama olmaz. Ayıptır, günahtır kardeşim. Benim de bir titan arkadaş var. Gidiyorum ben. Allah'a emanet olun. Orada biri var oğlum. Ne geziyorsunuz lan? Oynayacağım. Oynayacağım buna. Dur kardeşim bak, sıkma şu an. Şu an sıkma. Gerçek misin? Lan diyeceğim de botçuklar oraya çıkamaz ki. Tamam yedi. Bir daha yedi. Ama yeter artık, öl ya. Sonunda ölebildin kardeşim ya. Sonunda ya. Tepeye birileri gelecek. Ben burada bir uzanacağım arkadaşlar. Bir dakika. Uzanacağım. Şunu da çektim arkadaşlar. Bir dakika. Etrafta birilerini göremiyorum ama o ilerideki adamları iyi aldık. Biri Titan'a dönüştü. Diğeri orada duruyordu. Şöyle hemen bir gidiyorum. Yeter artık durduğumuz. Biraz gecikmeli konuşmuş olabilirim de. Bir şeye odaklandım. Gözüm kaydı da neyse arkadaşlar, gidelim. Ay, şurada bekliyorum. Birileri var mı dedim ve o ne lan? Kolay gelsin hocam. Kolay gelsin. Siz ne yapıyorsunuz?
Devam edin. Nerede lan bu? Tezgah lan bu. Aha. Bir dakika. Lan ne yapıyor bu? Oğlum ne yapıyor lan bu? Nereye gidiyorsun kral? Dur yerinde. Çok teşekkür ederim. Tamam, çektim arkadaşlar bunu da. Lan o ses ne? Adam geldi. Dur. Yerinde dur. Titanlar da bitiyor oğlum. Lan yerinde dursan oğlum ya. Nereye kaçıyorsun? Daha işimiz var seninle. Nasıl ıskalarım? Iskalalım. Çok fena ıskalıyorum ya. Oğlum bir dakika. O drop var. Drop'a mı gitsek acaba? Ya riskli bir iş ya. Bir dakika arkadaşlar. Baksam mı? Bakmasam mı? Bir dakika. Bakmayacağım. Bakmayacağım. Lootumuz iyi çünkü. Gerek yok dedim ve orada adam gördüm. Kral sakin ol. Yat yere. Lan yere yattı lan adam gerçekten. Tümü mü açık? Tümü de açık değil lan. Nereden duydum? Ama yapma. Yapma. Allah! Ama yeter artık, yeter ya. Bütün AVM mermisini sana mı harcayayım kral ya? Sonunda alabildim ya. Sen ne yapıyorsun yukarıdaki eleman? Son iki kişi kaldı. Seni de şöyle alamadım. Olur bunlar. Az önceki gibi olmasın dedim ve aldım onu. Bir dakika. Hadi son mermi bir tane daha. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Aldım da onu da. Uf oğlum o ne? Bir dakika, o motormuş. Onu adam zannettim de. 20 killimiz var. Ama yerini gösterdin ya. Hayatını kaybettin gerçekten kral. Şimdi alanı nereye verecek? İnşallah bana verirsin. Bir dakika, adam gördüm. Lan uçuyor adam ya. Uçuyor, bir dakika. Şuraya geç. Ya yapma şunu, adam şimdi geçecek ya. Lan oğlum. Nerede? Neredesin kral? Geçememiştir. Geçememiştir oraya. Şöyle bakıyorum. Bir dakika lan. Arkadaşlar bir şey gördüm. O ne lan? Orada adam vardı. Orada adam vardı. O adam oraya geçti ya. Adam oraya geçti. Ya biz aşağı atladık ya. Aşağıda şey olduk. Zaman kaybettik. O sıra adam ne ara geçti bilmiyorum. Biz olsak hala yukarıdaydık. Yani hocam anlamadım da adam oraya geçti. Bakacağım. Belki göz yanılması olabilir. Göz yanılması olabilir. Orada galiba ya. Bir şeyler kıpırdadı sanki. Sanki bir şeyler kıpırdadı orada. Oğlum var ya. Ne ara geçtin oraya? Ya emin değilim. Orada da olmayabilir. Yanlış bir şeyler görmüş olabilirim. Solda da olabilir. İki yere de bakacağım. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bekleyelim.
Arkadaşlar bir tane bomba atacağım. Alanda gelmeye başladı. İlerler mi oraya bilmiyorum ama. Çok az ilerledi ya. Ya oğlum sana ne yapabilirim? Ne yapabilirim diye düşünüyorum. 71 metre var alana. Lan kardeşim bir kere mi gösteremiyorsun ya? Lan bir tane göstersen yetmez mi ya? Göster de bir alalım seni. Yani aşağı inmek zorundayım. Adama bir şekilde oynamam lazım. Alan gelirse beni sıkıntıya uğrayacağım. O ağaca mı geçsem acaba diyeceğim de oraya geçene kadar ölürüm. Orada alan dışı galiba. Alan da olabilir de. Arkadaşlar bize yaptıkları bir şeyler var ya, adamların bize yaptığı bir şey var. Yatarak mı ilerlesek kobra yılanı gibi. Diyeceğim de bu olmaz ya, oynuyorum adam gibi. Adam gibi oynayacağım. Kobra yılanı olmak istemiyorum. Bir dakika. Arkadaşlar arkayı bir kontrol edelim. Kimse görünmüyor. Bir tane bombamı çektim. Kardeşim şunu tutar mısın? Eğer oradaysan tutar mısın lütfen? Tamam bunu tutmazsın. Tutmak istemiyorsun ama bunu tutacaksın. Şöyle al bakayım. Kardeşim 3. Ay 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 ay, mis gibi bomba ya. Mis gibi bomba.
Victory belongs to us.
Oğlum sen nasıl geçtin oraya? Bir düşünmeye çalışıyorum. Biz aşağı indik ya, düştük. Orada girmiş oraya. Güzel maçtı vallahi arkadaşlar. 21 kill. 21 kill 32 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Yani maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya sağlam bir like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.